Geldik. Ay geldik sonunda.
Evet geldik sonunda.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Burası benim sınıfım.
Beni de bu sınıfa aldılar.
Nasıl? Seni mi aldılar?
Evet. Evet beni aldılar.
Neyse, telefon varsa koy şuraya, ben koydum daha demin.
Tamam. Orası benim dolabım değil yalnız.
Yanlış açtım. Ay bu kişi de kilitlememiş dolabını, ben kilitleyeyim, dur çık çık.
Ay ben de kilitleyeceğim hakikaten.
Burası senin dolabın.
Evet.
Fotoğraf makinesi ne alaka, neyse.
Abla ben bazen fotoğraf falan çekiyorum.
Hadi gel.
Çık çık.
Hocam geç mi kaldık, özür dileriz.
Geç kaldıysak özür dileriz öğretmenim.
Yok kalmadınız, 2 dakika kalmıştı.
Tamam. Diğer sınıflar da gelsin artık.
Ders matematik herhalde.
Evet. Herhalde ders matematik.
Tamam sus Ceren.
Onu sus deme bir de.
Ceren sus.
Tamam. Hocam.
Efendim.
Matematik miydi ilk dersiniz?
Evet zaten matematik hocam.
Tamam hocam, ben matematik. Benim hocam.
Matematik defteri bu oluyor kardeşim. Bilmiyorum. Pardon bu değil.
Abla matematik defteri bu.
Her neyse ben sana mı öğretiyorum?
Öğretmenim sonra sosyal bilgi.
Kardeşim hocalar farklı. Sizin herhalde derste diğer hocalar giriyor. Neyse.
Hoş. Hocam kusura bakmayın kalemli. Biraz.
Kardeşim sus, sınıftayız artık. Herkes. Neyse bir şey demeyeceğim.
Diğer çocuklar.
Çantamı yanlışlıkla çöpe attım. Alamam ben o çantayı. İçinde ne vardı? Kitaplarım vardı. Neyse evde yedek çanta var. Onu kullanırım. Evet çocuklar, şimdi benim vereceğim şeyleri yazın hemen.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim.
Şimdi arkadaşlar bununla bunu toplayınca 2 yapıyor. Şimdi bunu silelim.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Ben tahtaya bir tane matematik yazabilir miyim?
Kızım ben anlatıyorum şu an. Evet çocuklar.
Bunu ne? Hocam hemen ben gelirim tabii ki tahtaya.
Dem. Hocam ben de gelebilirim.
Kardeşim. Hocam bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ceren yanlış sınıfa mı geldi? Çünkü biz 12. sınıfız. Ceren 10. sınıf.
Yok hocam.
Aa öyle mi? Ben de bu kız kim diyorum ya. O zaman diğer ders bu lise oku. Diğer ders bakacağım bilgilerine. Tamam hocam. Rezil olacağım ya. Neyse hemen yapıyorum hocam. Böyle mi hocam? Evet kızım. Arkadaşlar ders olmuştur, bitmiştir işte.
Tamam hocam.
Çocuklar bugünkü dersimizde bu kadar daha da herkes evlere.
Hocam.
Benim çantam düştü. Gerçekten sinirliyim ya. Neyse ki burada şeyim var benim. Kitaplarım var. Alayım şu kitaplarımı filan.
Ne oldu, çantam mı düştü?
Evet. Bir dakika bekle beni. Elimde taşıyacağım ya. Neyse ben neden çantayla gidiyorum ki? Burada ben burayı koyayım, okula gelince de alırım yani. Çantayla gidip gelmeme gerek kalmayacak okula. Ay pick me Esma, öf.
Ne diyorsun ya?
Susar mısın? Pick me'sin işte, anlamıyor musun?
Yo anlamıyorum ben tatlım.
Tabii ki anlamazsın.
Aa telefonumuz.
Zengin zengin bebesi anlamaz neyse.
Ay ben zengin değilim, fakirim. Ay ben
Hocam iyi ders. Pardon hocam, hadi görüşürüz.
zengin. <laughs> Ne?
Rezil olduk hoca. Neyse biz kantine gidelim.
Hı hı. Kantil.
Ay kantine gel buraya.
Ay.
Oy temizlik şey. Uf rezil oldum. Yemin ederim rezil oldum.
Evet rezil ol.
Ceren sus.
Müdüre söyleyeceğim.
Aa merhaba.
Müdüre söyleyeceğim seni.
Türkçe hocam merhaba.
Merhaba Türkçe hocam.
Sen tanımıyorsun ya. Bir gider misin Ceren, sus be hocam. Hocam bir şey diyeceğim. Bu benim Ceren kardeşim. O 9 veya 10.
Dur kalemim düştü galiba. Tamam.
sınıftın. Hangi sınıfsın?
9. sınıfa.
Hocam burası lise. O ortaokul. Pardon 9. Hocam ben gerçekten beynim. Kusura bakmayın hocam.
Yani
Gerçekten nasıl desem. Hocam kardeşimle uğraşa uğraşa yani
uğraşı uğraşa.
Anlıyorum kızım ben seni. Yani bizim sınıfa gelmiş. Ben 12.
Ya
sınıfım. Susar mısın Ceren'cim? Hocayla konuşuyorum. Bizim sınıfımızda olmaması lazım değil mi hocam? Evet evet, ben hemen bakayım bilgilerine. Bakıyorum hemen. Evet bak burada 9C'de olması lazım. Sen 9D'ye gitmişsin tatlım.
hocam bir şey söyleyeceğim. Bir dakika hocam. Hocam kusura bakmayın.
Tamam canım, sorun değil. Gördün mü? Ne ara 2 sınıf atladı, 3 sınıf atla.
Yok yok.
Bizim sınıfta değilsin sen, bu okulda değilsin. Senin okulun başka bir yerde.
Sus.
Susar mısın?
Sen sus.
Sus.
Ben bugün...
Annemler seni başka okula aldı. Ben unuttum bir yanlık. Sus, ben kantinden bir şey alacağım.
Ya bir dur be, seni müdüre söyleyeceğim.
Susar mısın, bir git. Müdürün odası burada canım. Dur müdür.
Alo.
Müdür hanım merhaba, ben konuşmak istiyorum müsaitseniz. Tabii ki. Benim şimdi kardeşim var Ceren diye. Ceren 9. sınıfta, okulu başka. Ama 9. sınıfta bir dönem buradaydı. 9C'de hatta. Başka bir sınıfa aldı, başka bir okula aldılar onu. Bu şimdi benim sınıfıma 12D'ye geldiler.
Allah.
Susar mısın ablacığım? Yani beni bu sınıfa aldılar dediler. Ne ara 3 sınıf atladım filan dedim. Yanlış yani, Ceren diye bir bilgi var mı? Ceren Yıldız. Bakıyorum hemen canım. Yok canım benim. Tamam hocam, sağ olun. Yani bu okulda değil değil mi? Evet. Müsait değilim burada bundan sonra.
Ya ikinci kata çıkacağım. Ben çok merak ediyorum.
Of, okulu gör. İkinci kat böyle işte. Sen okulunu görmedin. Bir de bugün benim okuluma gelmesin.
Bakayım.
Şaşırttın beni. Bir an aklım.
Beden dersi.
Al gel buraya gel.
Oha.
Buraya gel. Rezil oldu. Merhaba hocam. Hadi eve gidiyoruz.
Aa, ya.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Evet.
Yani bu kızın, yani Ceren'in okulu başka bir yerdeydi ama bugün öyle bir şey oldu, yani bir şey yaptık, böyle bir şey yapmak istedik.
Evet arkadaşlar. Böyle bir. Evet.
Bugün de 3 video çektik. Sevilmeyen Kızın 3.sünü attık. Bir de Aile RP'nin birincisini yaptık.
Evet.
Bu da ikincisini atacağız.
Evet.
Sizin için atıyoruz, izleyin diye.
Evet. Evet.
Üçüncüsü de bu hafta olmaz, diğer hafta olur. Yani salı, çarşamba gibi olur. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.